Hafta kim eğlenecek? Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ömer Şimşek, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugünkü serimiz Survivor analiz olacak. Çarşamba günü de yeni bir seriye başlayacağız. Çarşamba gününkü serinin, YouTube magazin serisinin ilk videosu aslında dün geldi. Pazar günü geldi. Çünkü ben o YouTube magazin videosunu çektikten, montajladıktan sonra o akşam bir olay oldu ve benim dedim ki hemen bunu çekmem gerekiyor. Hemen çektim. Hemen Yahya kavgası. O videoya gidip izleyebilirsiniz. Etkileşim ki etkileşimimi yaptım. YouTube'da böyle yapacak bir şey yok. YouTube'da izlenmek için şuraya kart koydum, buraya kart koydum, o videoya gidin, bu videoya gidin deyip izlenmemiz gerekiyor. Ben şunu fark ettim geçen günlerde, çok hızlı konuşuyorum videolarda ve soluk soluğa kalıyorum arkadaşlar. Şöyle bir soluk deneyeyim. Oh. Bu seride videoda bu hafta boyunca pazartesiden ve cumartesiye kadar, cumartesi akşamı oynanan oyuna kadar hangi oyunda neler olmuş ve bundan sonra pazar, pazartesi, salıda neler olur onlar hakkında konuşacağım. Bazı sayfalardan gördüğüm bir şeyler var, spoiler gibi. Pazar, pazartesi, salı akşamı neler olacak? Onlardan hafif bahsedeceğim. Mesela bu hafta kim eğlenecek ondan bahsedeceğim. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın. Like atarsanız ve abone olursanız ben mutlu olurum. Yani like veyahut da yorum hiç fark etmiyor. Ee, şimdi şuna geçelim. Benim önümde telefon olacak. Ara sıra telefonu kaldırıp bakabilirim. Çünkü bu haftaki bütün oyunlarda kim ön plana çıkmış, hangi oyunlar kaç geçmiş hepsini ezberleyemeyeceğim için ufak ufak notlar aldım. Ara sıra oraya bakabilirim demeyin bu nereye bakıyor diye. Neden böyle bir seriye başladım? Çünkü karantinadan dolayı herkes evinde Survivor izliyor bir şekilde. Ya ülkenin herkesi şu anda yarısı Survivor izliyor. Her gece Survivor Twitter'da T T oluyor. Ben dedim ki bir YouTube'a video çeken insan olarak yani dedim ki primimi yapayım. Survivor videosu çekeyim. Mesela bir tane Survivor parodi videosu çekmiştim. O videoyu karta koydum. Kartlar şurası olması gerekiyor. Şu kartlara bir türlü alışamadım. Burada mı burada mı? Kartlardan gidip ona da izleyebilirsiniz. Yine etkileşim yaptım. Etkileşim yine önemli. Etkileşim yaptım. Bir görüntülenme bir görüntülenmedir. Şimdi ben fazla uzatmadan lafı bu haftaki oyunlarda neler olmuş ve bundan sonrasında bu hafta neler olacak, adaya kim veda edecek, onlardan başlayayım. Adaya kim veda edecek bunu yüzde yüz bir şekilde bilmiyorum. Bazı sayfalarda bir yerlerde gördüm. Araştırma yaptıktan sonra fark ettim. Veda edecek isim konusunda bir fikrim var ama bu yüzde yüz tutar demiyorum. yüzde yüz tutacak demiyorum. Kendi tahminlerim de var. O yüzden de gidebilir diyorum. Fazla uzatmadan e, videoya geçelim. E, şimdi ilk gün pazartesi günü büyük villa ödülü vardı. Biliyorsunuz bu, bu sene koronadan dolayı çok fazla büyük ödüle gidemiyorlar. Yurt dışına mesela bir ara N B A maçına falan gitmişlerdi. Alexa Souza'nın veda maçına gitmişlerdi.
Villa ödülü vardı. Villa ödülünde ona dokuz gönüller kazandı. Cemalcan dörtte dört yaptı o oyunda. Çok büyük bir şekilde şey, e, Cemalcan kendini ön plana çıkardı oyunda ve Nisan'la o efsane şey vardı. Atamıyor, atamıyor diye bağırışı vardı. Bence bu Survivor'da Survivor iki bin yirmi bittikten sonra konuşulacak, böyle yıllar içinde konuşulacak olaylardan birisidir. Survivor'da böyle olan bazı önemli anlar sürekli konuşuluyor böyle Instagram sayfalarında falan böyle geyiklere dönüyor. Nisan'da olayı konuşulacaktır. Salı günü eleme günüydü. Aşkım Survivor'a veda etti. Ve o günkü oyun iki sıfır bitti. E, futbol oyunu vardı. Futbol zaten ünlüler avantajlıydı. İletişim oyunuydu. Oyunu kazanan kişi Acun Ilıcalı'nın Instagram hesabından canlı yayın yapacaktı. Sercan Aycan var. İkisi de milli futbolcular. Biri kadın takımında, biri e, şeyde, yani A milli Türkiye takımında Bursaspor'da şampiyonluk yaşamış, Galatasaray'da oynamış bir adam. Oyunun favorisi zaten ünlülerdi. Ünlüler oyunu kazandılar. Emre ile Berkan o gün bir atıştılar, kavga ettiler. Emre gerçekten şu sırada bence bayağı bir itici olmaya başladı. Ee, üçüncü günde çarşamba gününde sembol oyunu ve gözlerinin kapalı oynadıkları bir tek taş oyunu vardı. Annelerin anneler gününe özel olarak tek taş gönderecekti yarışmalar, yarışmacılar. O gün ilk sembol oyunu oynandı. Sembol oyununda gönüller takımından Nisa ve Yasin sembol oyunu kazanarak orman evine gittiler. Orman evinde sosisli sandviç yediler. Ödülü kazanmış oldu gönüller. Yasin'in Nisa'nın güzel performansı vardı. O bölümde bir de bize bak gösterdikleri diğer bir oyun gözlerinin kapalı bir şekilde oynadıkları oyun vardı. Ailene tek taş göndereceklerdi. O oyunu da kazanan takım yine gönüller oldu. O oyunun Nisa çok ön plana çıktı. beş sayı alınması gereken oyunda dört sayı tek başına aldı. Göze kapalı tamam, Evrim onu çok güzel getirdi ama iki oyunda ikide iki atarak rakibini atış yaptırmadı. Mesela en son oyunda Ersin atış bile yap, yapma şansı vermedi. ikide iki direkt halkaları güzel bir şekilde attı. Perşembe gününe gelelim hemen. Perşembe gününde de Acun Ilıcalı ve e, İrem abinin oyun, İrem abiye karşı Nisa ve Evrim bir voleybol maçı oynadı. Üçüncü defa artık Evrim kaybetti ve voleybol iddiasını artık bitirdi Evrim en sonunda. O oyunda da üç üç iki Acun Ilıcalı'lar kazandı. Acunmedya kazandı. Cuma günü yine bir ödül oyunu oynadılar. Yine bir parkur oyunuydu. O oyunu da geriden gelerek onu sekiz bir şekilde gönüllüler kazandılar ve e, et oyunu vardı. Yine orman evine gideceklerdi. üç katlı pasta oyunu, üç katlı bir pasta vardı oyunda. Güzel bir ödüldü. Yine orman evine gitti. Gönüllüler oyunu kazandı. Dün gece bu haftanın zaten kırılma anıydı. Dokunulmazlık oyunu. Bir gönüllüler öne geçti. Berabere gittiler. Ünlüler geldi gitti derken Gönüllülerde Yasin'in yapmış olduğu kavgadan dolayı, evrimle çıkışmasından dolayı gönüllerin iyice motivasyonu düştü ve oyunu ona sekiz bir şekilde ünlüler kazandı. Gönüllüler akşam konseye gittiler. Çok saçma bir şekilde yazılması <laughs> gereken başka bir insan olması gerektiği halde e, Berkan'ı yazdılar. Berkan'ı yazdıktan sonra Evrim'le Yasin biraz Berkan'a yüklendiler. Yasin çok az bir kelime, yani çok, çok az böyle bir, birkaç bir şey söyledi Berkan'a. Biraz yüklendi. Daha çok Evrim yüklendi Berkan'a, laf attı işte samimiyetine güvenmiyorum gibi falan. Evrim çok saçma bir şekilde bence Berkan'a yüklendi. O gün içinde Yasin senin ağzına sıçtı. Ama o Berkan'a yüklenmeyi tercih etti. Bu haftaki bütün oyunlar ve analiz bu şekildeydi. Şimdi pazar, pazartesi, salı günü neler olur? Onlar hakkında konuşmak istiyorum. Fragmanlara göre, fragmana göre ve pazar günkü fragmana göre bu, bu gece yayınlanacak olan fragmana göre. Ben bu videoyu bu arada pazar günü sabah çekiyorum. Pazartesi günü izleyeceksiniz siz bu videoyu. Dün akşamki fragmana baktığım zaman bugün Ersin'e köpeğinin öldüğünü söylüyorlar. Ersin üzüntülü bir haber veriyorlar. Messi'nin öldüğünü. Evrim ağlıyor, Cemalcan ağlıyor, Ersin ağlıyor fragmanda gösterdikleri kadarıyla. Diğerleri de yüksek ihtimalle duygulanmışlardır. Burada Ersin'in çok yüksek ihtimalle fragmanda bizim anladığımız kadarıyla Ersin'in köpeğinin öldüğünü söyleyecekler Ersin'e. Oyunu kim kazanır? Oyunu yüksek ihtimalle gönüllüler kazanacak. Çünkü konseyde baktığımız zaman Ersin'in köpeğini öldüğünü söyledikten sonra mı, söylemeden sonra mı böyle bir bölüm veriyorlar. Nisa böyle biraz gülüyor. Normalde gönüllüler oyunu kay- kaybettikten dokunulmazlıkta Nisa böyle oturur. Nisa'nın yüzünde bir gülümseme var. Gönüllerin morali çok bozuk gibi değil. Er, Sercan, Mert, Ersin böyle yüzü biraz asık oturuyorlar. Yüksek ihtimal önünü ünlüler kaybedecek, gönüllüler kazanacak ve şöyle bir şey vardı. Survivor'da yarışmış olan bu seneki yarışmacılardan Ezgi, biliyorsunuz onlar Dominik'te kalıyor. Ezgi Survivor Panorama olması lazım. Survivor Panorama'da ağzından bir şey kaçırıyor. Diyor ki Elif'in ismi iki kere çıktı. Elif'in isminin iki kere çıkması çıktıysa demek ki ünlüler oyunu kaybettiler dokunulmazlığı ki onun ismini yazdılar. Böyle olması lazım. Yani burada çok büyük bir yanlış anlaşılma da olabilir. Bunu çok birçok sayfa şey demişti bu oyun için. Cumartesi günkü dokunulmazlık oyununu gönüllüler kazanacak. İşte Elif'in ismi iki kere çıkacak demişlerdi ama Ezgi bu olayı yaptığında Cuma günü yaşanmıştı bu olay. Onlar orada Cuma günü oyun oynadıklarında bizim buradaki günümüz de Pazar günü yayınlanıyor o bölüm. Benim tahminlerime göre. Çünkü geçenlerde bir yirmi üç Nisan olayı vardı. Anlat bakalım, Perşembe günleri oynanıyor. Acun o gün canlı yayına bağlanmıştı. Perşembe günü oyun oynuyorlar.
Ee, canlı olarak bağlandığı yayında hani yirmi üç Nisan'ı kutlamak için bağlanmışlardı. Perşembe günü orada bir oyun oynuyorlar. Canlı bağlandılar. O oyun pazar günü yayınlanan dokunulmazlık oyunuydu. Yani cuma, cumartesi, pazar aradan, yani biz onlardan üç, onların yaptığı şeyleri üç gün öncesini izliyoruz. Mesela onlar salı günü oradan birisi eğleniyor ya. Cuma, onlara göre cumartesi ya da pazar günü orada birisi eğleniyor. Çünkü bölümler iki üç gün önceden çekiliyor. O yüzden Ezgi bu açıklama yaptığında Cuma'yı da üç gün koyarsak cumartesi pazar olur. Yani perşembe akşamı yap. Yani ya perşembe akşamı yapmıştı o açıklamayı ya da cuma günü yapmıştı. Tam net hatırlamıyorum. üç gün koyarsak pazara ya da pazartesiye denk geliyor. Pazartesi dokunulmazlık oyunu oynanamayacağına göre pazar günkü oyundan bahsediyordu bence Ezgi orada. Bugünkü oyunu gönüller kazanıp Elif'in isminin iki kere çıkması gerekiyor. Ve gelelim pazartesi günü bence neler olacak? Pazartesi günü büyük villa ödülü var. Bence bu sefer büyük villa ödülünü ünlüler kazanacaktır. Çünkü gönüllüler arasında Yasin Evrim arasında olan gerginlikler Berkan'ı artık sinirlendirdiler. O motel, o motivasyon bozukluğuyla oyunu yüksek ihtimalle ünlüler kazanacaktır. Gönüllerdeki motivasyon bozukluğundan Mert her türlü bir plan yapacaktır. Ortalığı karıştırıp zekasını kullanarak oyunu ünlülere getirecektir. Ünlülerin de arası kızışıyor. Ama bir iki oyun kazanır sonra tekrardan kenetlenirler ve e, gönüllüler bir iki oyunda kaybettikleri zaman iyice parçalanmaya başlayacaklardır. Ne oldu lan öyle? Pencere vardı ya, pencereden böyle bir şey geçti, birisi düştü gibi gel. Kuş geçmiş pencereye, böyle sıfırı geçti. Bir an sanki yukarıdan aşağıya birisi düşüyormuş gibi geldi. Ben şunu fark ettim, videolar çok hızlı konuştuğum zaman hıçkırık tutuyor beni. Çok hızlı konuşuyorum videolarda, biraz yavaşlamam lazım. Yani bence pazar bir anda da videoya geçiyorum ya, bir anda böyle konuya geçiyorum. Pazartesi günkü oyunu yüksek ihtimalle bence ünlüler kazanacaktır. Bu benim tahminim. Salı günü de bence adaya veda edecek olan isim bugün pazar günkü oyunu gönüller kazansa bile Yasin. Çünkü şöyle bir şey olacak. Kızlar yine bu hafta gitmiyorlar. Berkan ilk eleme adayı oldu. Bu hafta bence yine S M S bir ve ikincisi Cema, Cemalcan ve Barış çıkacaktır. Cemal'in geçen hafta oyları düşüktü ama Danla Bilic falan fazla oy atmıştır bu hafta ve Danla sürekli Cemal'e oy atın gibi ısrarlarda bulundu. Cemalcan yalnız değilsin gibi T T'ler oldu Twitter'da. Cemal'in bu hafta oyları çok yükselecektir. Barış'ın zaten çok yüksek. Barış da Cemalcan birinci çıkacaktır. Berkan zaten aday. Yani Cemal, Barış, Berkan üçü gidiyor. Kızlar yazılamıyor. Geriye Ardahan ve Cemal de kalıyor. Ardahan, Cemal, Berkan üçü aday olacaktır. Ünlüler kaybederse kim aday olur bilmiyorum. Ünlüler kaybederse Ezgi'nin dediğine göre Elif olacak.
İki diğer kişiyi de sayarsam Ersin köpeğin öldüğünü öğreneceği için beni söyleyin ben gitmek istiyorum diyebilir. Ersin olabilir ve bir de Mert olacaktır şu sıralar. Mert ya da Yunus, bakın şöyle tahmin. Elif, Mert, Ersin, Elif, Yunusemre, Mert olabilir. Yani Ersin'in şeylerini söyleyebilir. Ersin köpeğinin öldüğünü öğreniyorsa öğrendikten sonra şey diyebilir. Yani fragmanda bize ters köşe yapabilirler. Orada farklı bir haber verip ona ağlıyor olabilir yarışmacılar. Bilmiyorum da yüzde doksan beş Ersin köpeğin öldüğü haberidir o. Ersin yarışa böyle fazla devam etmek istemeyebilir. Beni eleyin arkadaşlar, benim ismimi söyleyin derlerse Ersin girecektir potaya. Ersin girmezse Yunusemre girecektir. Şu sıralar bence Yunusemre ve Yasin'in oyları çok düştü. Ama Yasin'in olayı daha yeni olduğu için Yunus Emre'ye göre evime varmasından sonra çok büyük tepki aldı. Berkan, Berkan'ın konseyde biraz çıkışmasından dolayı yine tepki aldı biraz. Er, Yasin, Yasin oyları çok düşecektir. O yüzden bence bugün bu hafta adaya veda edecek olan isim Yasin olacak ve bir iki tane sayfada da şok haber Yasin elendi falan diye haberler gördüm. Bakın yüzde yüz bir şekilde Yasin elenecek demiyorum. Kim elenir yüzde yüz bilmiyorum ama benim tahminlerime göre Yasin bu hafta yaşamış olduğu olaylardan dolayı zaten yüzde yüz potaya girecek bence. Hiç kimse ismini söylemese bile. Çünkü kızlar zaten yazılamıyor. üç kişi direkt potaya giriyor. Geçen de Cemalcan bile potaya girdi. Kimse söylemedi halde. Bu hafta Cemal, Barış bir ve ikinci çıkarsa Ardahan, Berkan, Yasin otomatik potada olacaklar. Yasin oyları bence çok düşecektir. Zaten son turlarda oyları düşmeye başlamıştı. Ve bu hafta bence elenen isim Yasin Bum olacaktır. Bu şekilde linç yemek istemiyorum. Çünkü yüzde yüz Ersin, Yasin elenecek demiyorum bakın. Bence Yasin elenecek. Ben burada bir analiz videosu çekiyorum. Kendi izlediğim şeylere göre, detaylara göre takılıyorum. Biraz araştırma yapıyorum. Ve elenecek isim bana göre Yasin olur diyorum bu hafta. Yani kesin böyle Yasin gidecek, Yasin gitti demek istemiyorum. Benim tahminlerime göre Yasin elenecek. Neyse bu videodan da bu kadar olsun. Umarım seriyi beğenirsiniz, like atarsınız, fazlası gelir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.